Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Simay ile beraber hangisinde para var oyunu oynayacağız. Ee, bak uzun zamandır video atmıyordum ve şimdi kardeşimle hangisinde para var oynayacağız. Eğer böyle içeriklerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup
Like atmayı unutmayın.
yani beğenmeyi unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar önümüzde iki tane kutu var. Biz bunları karıştırdık ve Simay bilmiyor. Her hepsinde e, değiştireceğiz. Şimdi iki tane kutu var. Ee, bakalım. Ee, paralar var. Simay seçecek. İstersen Simay buradan bir seçim yapsın. Ondan sonra Simay yapacak. Gel bakalım Simay.
Evet arkadaşlar.
Hadi hangisini seçiyorsun Simay?
Bence şu büyük oyun.
Ve kaybetti arkadaşlar.
<laughs> Ben ilk seferde.
İlk parayı.
Evet arkadaşlar hazırladım. Şimdi abimi çağırıyorum. Abi! Abi!
Evet arkadaşlar <laughs> geldim. Simay şimdi yerleri değiştirmiş. Bakalım şöyle.
En zor herhalde.
Ee, bakalım şimdi sıra bende. Diğerinde ben koymuştum. Simay bulamamıştı. Bakalım şimdi ben bulabileceğim mi? Hmm. Hangisini kullansam, hangisini? Ben diyorum ki turuncu. Vaa! bir lirayı aldım.
Ya arkadaşlar.
Bak bunun içinde boş arkadaşlar. Ve bir lirayı kaptık. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları karıştırdım ve Simay'ı çağırıyorum. Simay! Evet. Hoş geldin Simoşkom. Seni böyle yere alalım. Gel bakalım. Benim. Ben bir lira kazandım arkadaşlar. Şimdi buraya yine bir para koydum ve Simay arasından seçecek.
Ya.
Ve bakalım Simay ne kadar alacak? Seç bakalım. Ya oha, buldu ya.
Arkadaşlar içimden öyle bir ses geldi. Hep buna koyuyordu.
Şöyle Benim olanlar bu tarafa koyuyorum. Ee, Allah param gitti. Benim olanlar, benim paralarım buraya. Simay'ın paraları ise bu tarafa gidiyor. Evet arkadaşlar geldim. Simay bu sefer koydu. Bakalım hangisinde. Şimdi bir mavi bir de yeşil var. Hangisini seçsem?
Önce
Hmm, yani yeşil.
ya yere, bak aynı yere koymuştum.
Çıkmadı. üç lira koymuş bir de ya. Kaybettim. Evet. Şimdi arkadaşlar ben karıştırdım ve Simay geldi. Şimdi bakalım. Hadi bakalım Simay Hanım. Bulun bakalım. Evet arkadaşlar şu anda benim bir liram, Simay'ın ise iki lirası var. Eğer bunu bulmasına bağlı. Bakalım. Hangisi? Seç bakalım.
Vur dibine dibine dibi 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 eğlencenin.
Oo, iki lirayı kazandı. Arkadaşlar şu anda Simay'ın dört lirası oldu. <clears throat> Evet arkadaşlar Simay koydu ve ben geldim. Bakalım hangisinde para var. Bu sefer ama kazanacağım inanıyorum. Ben bu sefer ya ben bu sefer alacağım ya. Kazanan ben olacağım ya. Ben inanıyorum. Şimdi bir mavi bir turuncu var. Simay hangisine koysam? Mavi! bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira.
Ama bir ya.
Arkadaşlar arkadan de diyor ki bana keşke turuncu seçse, keşke turuncu seçse. Ama iki liram oldu. Ama Simay'ın ise şöyle göstereyim size. dört lirası var. Evet arkadaşlar geldi. Hangisi olduğunu bilmiyor. Bakalım hangisiymiş. Gel bakalım Simay Hanım. Hop hop ellemek yok, ellemek yok.
Ama sana diyorum.
Hayır ellemek yok. Hangisi olduğunu tahmin edersin. Hangisi? Ne kadar çıktı?
İki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bakayım. Şaka gibi ya. İnanamıyorum. Sıra Simay'da. Geldim arkadaşlar.
Evet.
Bakalım Simay Hanım hangisini koymuş. Şimdi bir yeşil var bir de mavi. Hangisinde olabilir diye düşünüyorum.
Ben valla unuttum.
Ve son iki round kaldı. Bir ben bir Simay. Ve benim şu anda iki liram, Simay'ın ise yedi yok altı buçuk lirası var. İyi karar vermem lazım. Ben mavide olduğunu düşünüyorum. Ve buldum be.
Bir işte bir var.
Ee, <laughs> aha, buna da bir lira koymuş yeşile. Ee, ve şu anda dört buçuk T L'm oldu. dört buçuk, Simay ise altı buçuk. Sıra bende. Evet arkadaşlar Simay geldi. Bakalım sesin. Ellemek yok, dokunmak yok hiçbir şekilde. Temas yok. Temas edersen bitiyor. Eğil böyle. Heh.
Ya.
Seç bakalım hangisi?
Yeşil mi mavi de yeşil mi?
Bakalım. Ben bilmem. Herhangi bir yanlış yapma çünkü son roundun. Bundan sonra sen bana bir tane daha hazırlıyorsun ve bitiyor. Hangisinden ne çıkarsa iyi karar ver. Hadi.
Yok.
Ve kazanamadım işte bu. Diğerine iki lira koymuştum arkadaşlar ve maviyi seçti. Para gitti. Şimdi sıra Simay. Evet ve arkadaşlar son rounddayız. Şimdi iyi karar vermem lazım. Çünkü Simay'ın altı buçuk lirası. Benim ise dört buçuk liram var. Ee, iki üç lira yok. üç dört lira kazanırsam Simay'a geçerim. Son hakkım. Hangisini seçsem? Arkadaşlar çok zor. Bir tane boş seçersem gitti.
Hadi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bir lira!
Ya!
Aldım ama Kaybettim. Benim beş buçuk liram, Simay'ın ise altı buçuk lirası oldu arkadaşlar.
Bunlar benim. O yüzden ben kazandım.
Ve evet, e, en fazla kimin parası varsa o benim paramı da alıyor. Ve Simay'ın altı buçuk lirası vardı. <laughs> Kaybettim. Ve arkadaşlar Simay'ın tam olarak on iki lirası oldu. Benim paramı da alarak. Ve on iki lirayı kaybetmiş oldum. Yani ne diyeyim, gerçekten bu kesin kazanırım diyordum ama maalesef kaybettim. Neyse, sağlık olsun, tebrik ederim Simoş. on iki lirayı ne için kullanacaksın bakalım, ne alacaksın?
Sakız.
<laughs> on iki buçuk, on iki lirayla.
Hey yok bebek.
Evet, on iki lirayla bebek alacakmış. Ee, neyse arkadaşlar, ee, böyle içeriklerin devamı için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Paramız gitti. Ama bir dahakine ben kazanacağım. Bundan emin olun. Kanala abone ol ve beğen.